Banyoyu sular basıyor. İşte çeşme açık, her taraftan sular fışkırıyor. Bir durumla ilgili kirli olduğunu hissetmek. Bunlarla, başka deneyimlerle, başka hobilerle bunu dengeleyebilir. Özgürlük deformasyonla aynı şey değildir. Suçluluk duyguları, daha önce yaptığı bir şeyle ilgili veya yapmakta olduğu, alttan alta gizliden gizliye içeride bir öfke birikti. Antik çağlardan bugüne gelen bütün ritüellerde arınma rüya teması ortaya çıktığında. Merhaba, ben Zeynep Ergen. Bu videoda arınma rüyaları sembolizmasından bahsetmek istiyorum size. Arınma rüyaları sembolizması ev sembolizmasıyla, yaşadığımız evle bağlantılı konularla, bağlantılı rüyalarla çok ilgili ve tuvalet ve banyo mekanıyla çok bağlantılı. Birincisi bu. Burada birkaç aşamada 2'ye 3'e ayırarak ilerleyeceğim. Çünkü en çok görülen rüya sembolünden bir tanesi tuvalete giremiyorum, çok kirli bir tuvalete giriyorum, banyo, girdiğim banyo çok kirli, sular taşıyor, kirli tuvaletlerle, kirli banyolarla karşılaşıyorum, benim evim ama benim evim değil, başkasının banyosuymuş gibi rüya sembolleri çok sorduğunuz rüya sembollerinden. Şimdi tuvalet ve banyo rüya sembollerinde birkaç tema ortaya çıkar. Bir kere çok kirli tuvaletler varsa, çok kirli tuvaletler söz konusuysa öncelikli olarak bu kişinin yüksek duygularıyla ilgili. Bu duygular nasıl duygular? Utanç, bir şeyden dolayı, bir durumdan dolayı, bir deneyimden dolayı kendini kirli hissetmek. Bir şeyin kirini taşıdığını, bir durumla ilgili kirli olduğunu hissetmek. Bu geçmiş bir travma da olabilir. Suçluluk duyguları, daha önce yaptığı bir şeyle ilgili veya yapmakta olduğu bir şeyle ilgili vicdan azabı duymakla bağlantılı, azap çekiyor olmakla ilgili kirli tuvalet temaları. Aynı şekilde bir şeyin kirini taşımak, bazen bazı aile dizimi çalışmalarında öncelikle bu sembolizm ortaya çıkar, sonra aile dizimi çalışmaları ortaya çıkar. Çok tekrar eden, çok görülen rüya sembollerinin olduğu için. Dolayısıyla birinci nokta bu. Kişi rüya gören bu tür bir rüya temasıyla özellikle hele sıklıkla karşılaşıyorsa öncelikle bunu sormalı. Öncelikle buradan bakmalı. Kendimi kirli hissettiğim, utanç duyduğumu hissettiğim ne olabilir? Hangi deneyimden dolayı ben kendimi suçlu ve kirli hissediyorum? Buradaki en önemli içsel rehberlik, buradaki temaya hizmet edecek en önemli içsel rehberlik şu: bütün duygular benim duygularım. Bütün duygular bana ait duygular. Bütün duygular bende var.
Her duygunun bir karşılığı olabilir. Çünkü bastırılmış duyguların tamamı gölge arketipiyle ilgili. İçinde kirlilik olan bütün temalar gölge arketipinin bağlantı kurmasıyla ilgilidir. Yani gölge arketipi neydi? Bastırdığım karanlıkta olduğunu düşündüğüm duygularla bağlantılıydı. Bu tür bir rüya sembolizması varsa gölge arketip benimle temas kurmaya çalışıyor. Benzer şekilde bu tema rüya gören kendini herhangi bir durumdan dolayı aykırı, marjinal, içinde bulunduğu sosyal topluluğa, içinde bulunduğu sosyal sınıfa göre, sosyal statüye göre kendini aykırı hissettiği, marjinal hissettiği durumlardan dolayı, deneyimlerden dolayı böyle bir tema ile karşılaşıyor olabilir. Burada da içgörü olarak benim kimliğimle ilgili her şey, rüya görenin kimliğiyle ilgili her şey, bütün yetenekleri, bütün bilgileri, bütün becerileri, kuvvetle muhtemel bütün alışkanlıkları, hobileri, hazları dahil olmak üzere kişinin kendi özgün kimliğiyle ilgilidir. Burada şu yanlış anlaşılmasın. Benim özgün kimliğimi gerçekleştirmem bir başka varlığa, bir hayvana, çocuğa, insana zarar verecek şekilde olmamalıdır elbette. Özgürlük deformasyonla aynı şey değildir ve zarar vermeyi de içermez. Ancak benim özgün kimliğimin duygusal anlamda her çeşit çıktısı olabilir. Örneğin kişi fiziksel enerjisini atamıyordur. Bundan dolayı bunlar rastladığımız konular, o nedenle bu şekilde bahsediyorum. Fiziksel enerjisi atamadığı için diğerlerine göre fazla hareketlidir ve bu nedenle bir dışlanma yaşıyordur. O zaman fiziksel anlamda kendisini yoracak şeylere yönelebilir. Kişinin sosyalliğiyle ilgili sosyal anlamda kendini sıkıntılı hissettiği, kalabalık ortamlarda kendini sıkıntılı hissettiği durumlar vardır. O ortamlarda mesela çok yüksek sesle konuşuyordur. Bunlar da karşılaştığımız durumlardan. O zaman sesini kullanabileceği başka alanlara yönlenebilir. Başka durumlarla, başka deneyimlerle, başka hobilerle bunu dengeleyebilir örneğin. Özgün kimlik kendini ifade edemediğini hissettiği zamanlarda da çok kirli tuvaletler, çok kirli banyolarla karşılaşabilir. Bu anlamda yine ev sembolizması içerisinde bir diğer tema, banyoyu sular basıyor. İşte çeşme açık, her taraftan sular fışkırıyor. Sürekli olarak o alanı görüyorum dediği noktada ki bu temalar, suçluluk rüyalarının olduğu temalar ki arkasından birazdan arınmadan bahsedeceğim. Çok dikkatle ele alınması gereken rüya sembollerinden. Tekrar eden bir rüya halinde geliyorsa kuvvetle muhtemel içeride çok kuvvetli bastırılan bir şey var ve artık rüya görenin başa çıkamayacağı bir temadır.
Çok suların taştığını, banyoda sular taşıyor, kirli sular taşıyor, çeşmeler açık, bu tür temalarla karşılaşıyor rüya gören. Burada tıpkı tsunami sembolizmasında olduğu gibi artık duygular mahremiyetle bağlantılı olarak artık taşmaktadır. Çok mesela sessiz sakin olduğunu düşündüğünüz bir insanın aniden neredeyse cinnet geçirecek şekilde öfke patlatması gibi, öfkeyi ortaya çıkarması gibi alttan alta gizliden gizliye içeride bir öfke birikmektedir. Bu tema konusunda da dikkatli olmamızı, dikkatli olmayı öneririm aynı şekilde. Tuvalet ve banyo kirli ise bir mahremiyet var, sınırlar var, bastırdığım duygular var, başa çıkamadığım, çıkmakta zorlandığım duygular var ve daha önemlisi bunları ifade edemiyorum. İfade edemediğimi ifade etsem de aslında bir karşılık bulamayacağını düşünüyorum. Dolayısıyla bu çok büyük bir yanılgı. Her duygu bir çıktı almak durumunda. Her duygu sağlıklı şekilde kendini göstermek durumunda. Ben her şeyden önce kendime kabul vermek durumundayım. Bu duygular bana ait diye. Bu aşamada buradaki kabul gerçekleştikten sonra, yani bütün duygular benim duygularım, ifade bulmasına çalışabilirim. Bunu gerçekleştiren sonra ikinci aşamada benzer şekilde rüya gören gölge arketipiyle yüzleşmeye hazırsa, bu yüzleşmeyi sağladıysa, bu sefer yüzleşmeye hazırsa, farkındaysa o tarafının, bu arketipin, bu sefer arınma rüyaları devreye girer. Yani arınma rüyaları teması devreye girer. Banyo temizlemek, tuvalet temizlemek, banyo temizlemek. Rüya gören artık bu tür rüyalarda temizleme temasıyla birlikte kendi mahremiyet alanlarını belirlemeye başlamıştır. Kendi sınırlarını belirlemeye başlamıştır. Gölge arketipi kendisine, rüya görene sesini duyurmaya başlamıştır. Yani bu konularda bir şeyler var. Rüya gören kendisine şu soruları sorar. Ben şu konularda kendimi acaba ifade edemiyor muyum? Acaba benim bastırdığım, stres altında olduğunu düşündüğüm, tedirginlik duyduğum konular bunlar mı sorularını sormaya başlar. Ben kirli değilim, bu benim kalıbım değil, bu benim tutumum değil. Bu artık bana hizmet etmeyen bir şey ifade ediyor. Artık bu kalıp, bu duygu, bu tutum bana hizmet etmiyor temasıyla karşılaşmaya başlar. Biliyorsunuz arınma her kutsiyet taşır, her ritüelde çok önemlidir. İslamiyet'te abdestle bağlantılıdır, Hristiyanlıkta vaftizle bağlantılıdır. Bugün birçok ritüelde, antik çağlardan bugüne gelen bütün ritüellerde suyun olduğu her alanda bir arınma vardır.
Banyo temizleme, tuvalet temizleme temaları geldiğinde bu bilinç dışından, kolektif alandan rüya görenle bağlantı kuran bir temayı ifade eder. Rüya gören artık yüzleşmeye hazırdır. Artık bir yüzleşme gerçekleşecektir. Artık gölge arketip kendini belli edecektir. Arınma teması kendi içerisinde bir konunun dönüşmesi, bir konunun şifalanması için eşik sağlayan bir sembolizmadır. Arınma teması evet suyla ilgili de olabilir. Suyla da bağlantılıdır. Genellikle ki biz bunu suyla ilgili görürüz. Burada temiz suyun olması, artık kirli suyun şekil değiştirmesi, suyun temiz hale gelmesi, rüya gören örneğin işte artık temiz banyodayım, banyoyu temizliyorum, suyun temizliğini hissediyorum, suyun berraklığını görüyorum neredeyse rüyamda, o kadar net görüyorum, o kadar berrak görüyorum demeye başlar. Dolayısıyla gölge arketip artık şifalanmaya başlamıştır, şifalanma aşamasına gelmiştir. Burada şu yanlış anlaşılmasın. Ben gölgemle ilgili bir konuyu hallettim. Bastırdığım bir duyguyu hallettim. Bu bir daha hiç gelmeyecek anlamına gelmez. Yani başka bir korku, başka bir endişe, bastırdığım başka bir şey kendini gösterebilir. O nedenle biz biraz böyle kendi rüyalarımızdaki bu temalarla beraber bunlarla nasıl başa çıkabileceğimizi, bunları nasıl halledebileceğimizi, %100 olmasa nasıl dönüştürebileceğimizi bulmak, nasıl dönüştüreceğimizle karşılaşmak durumundayız. Çözümlerimizi öncelikle kendimiz üretmek durumundayız. Bu noktada bütün bu temalarla bağlantılı en önemli farkındalık, iç çalışma farkındalığı, duygularımızla çalışmak, duygularımızın farkında olmak. Ben bu rüyayı, böyle bir temayı gördüğümde yaşamımda neler var, yaşamımda nelerle karşılaşıyorum noktasında bakmak. Arınma rüya teması ortaya çıktığında bu rüya görene çok kuvvetli bir rehberlik verir. Yaşamda bir şey toparlanmak üzere yola çıkmıştır. Artık yaşamda bir şey derlenmek, düzenlenmek üzere ortadadır. O zaman kendime şu soruyu soracağım. Ben bastırdığım bir konuyla karşılaştım, bastırdığım bir şey ifade ettim. Bunu sosyal anlamda özgün kimliğimi gerçekleştirecek, orijinal kimliğimle ilgili kendimi ifade edecek şekilde nasıl ortaya koyabilirim? Başka bir varlığa zarar vermeden, başka birinin özgürlük alanına girmeden, başka bir varlığa saygı ve sevgi, nezaket çerçevesinde kalarak. İkincisi şu, yine rüya gönlü rehberliği. Ben yaşamımda neyi düzenlemek istiyorum? Neyi toparlamak istiyorum? Neyi artık yönetebilir hale gelmek istiyorum? Hangi konuyu, hangi yeteneğimi, hangi tutumu, hangi durumu? Rüya gören bu rehberliklerle bu rüya temasında artık karşılaşmıştır.
Arınma rüyaları ev sembolizması içinde çok önemli bir sembolizma dediğim gibi. Dolayısıyla özellikle tekrar eden bir sembolizma halinde geliyorsa bu videoda bahsettiğim her şeyi gözden geçirmenizi öneririm. Başka videolarda yine kadimle kutsalla bağlantılı arınma ve takdisle ilgili ritüellerle ilgili kolektif haberci rüyaları tekrar tekrar konuşacağımız videolarımız olacak. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendi kanalım adına, Şifa Yolunda Bugün kanalı adına, kendi adıma da yeni videolarda, yeni konularda görüşmek üzere.